Yandaş medya Suriye ve Libya ile illegal silah ticaretinin kilit ismi Nuri Gökhan Bozkır'la görüşmeler yaptığım suçlamasıyla saldırıya geçti birkaç gündür. Bozkır'ı Türkiye'ye getirenlerin elinden çıktığı besbelli ifadeler hükümet gazetelerinde satırı satırına aynı cümlelerle yer aldı. İstihbaratın gazetecileri panik halinde suçlamalar yapıyor. Bir gazeteciyi bir haber kaynağıyla görüşmekle ve hayatını alt üst eden bir haberi hala takip etmekle suçluyorlar. Tekrar hatırlatalım. Gazeteci haber için her tür kaynak kişiyle görüşür. Kiminle görüşeceğine de hükümet değil, sadece kendisi karar verir. Haber kaynakları hem medya organları hem uluslararası basın kuruluşları tarafından korunur. Bunları biliyorlar elbette ama dertleri bu değil. Biliyorlar ki Bozkır kurdukları rant sisteminin kara kutularından biri ve o kutu açıldığında bütün pislikleri ortaya dökülecek. Bozkır'ın vermiş olabileceği bilgilerden, saklayıp paylaştığı belgelerden, aktardığı, aktaracağı tanıklıklardan korkuyorlar. Çünkü bunlar açığa çıktığında ülkenin çıkarına diye diye kendi maddi çıkarları için Türkiye'yi nasıl tehlikeye attıkları anlaşılacak. Sedat Peker konuştuğunda nasıl sistemin çivileri yerinden oynayıp kirli sırlar ortaya döküldüyse, Nuri Bozkır'da da aynısının yaşanmasından ödleri kopuyor. O yüzden bu tırlar meselesine dokunan kim varsa, savcısı, polisi, hakimi, jandarması, askeri, gazetecisi, politikacısı, aracısı hepsine hayatı zehir ettiler. Bir kısmını öldürerek, bir kısmını hapsederek, bir kısmını kaçırarak susturdular. Ama suç öyle büyük ki ne yapsalar çuvala sığmıyor. Taşıyor, taşacak. İktidar şimdi uluslararası habercilerin de gündemine giren bu dosyayı kapatmaya çalıştıkça konu daha da dallanıp budaklanacak. Uzun yıllar birlikte çalıştıkları, ülkeden çıkmasına yardımcı oldukları, Ukrayna'da birlikte iş yaptıkları Bozkır konuşmaya karar verdiğinde apar topar Türkiye'ye kaçırıldı. Bunun nedeni onun söylediklerinde saklı. Bizi devletin sırlarını açıklamak ve terör örgütüne yardımla suçluyorlar ya, Bozkır'ın itiraflarından anlaşılıyor ki ortada devletin bir sırrı yok, ailenin bir sırrı var. Türkiye'nin sırlarını açıklamakla suçladıkları gazeteciler ise aslında Türkiye'nin çıkarı için onların sırlarını ortaya döküyor. Bir terör örgütüne yardım yataklık var mı peki? Evet var. Hükümetin bir terör örgütüne yardım ettiği aşikar. Ve gerçeklerin eninde sonuna ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu var.